Çinemizin bizi ilgilendiren bir sıkıntısı var. Köylerimizle ilgili bu mera
Evet.
yerleri, tapular iptal oldu. Bu tapu iptal davaları kaybedince bunların bu davalardan dolayı yapılan masrafların harç bedellerinin alınması konusu var. Zannederim bununla ilgili de e-hacizler devamlı olarak konuluyor. Vatandaşımız emekli maaşını çekemiyor, arabasını kullanamıyor. Yatıranlar var, yatıramayanlar var. Böyle dairemizden bu sıkıntımız var. Bize gelen ve yaşadığımız sıkıntılardan bir tanesi.
Tamam. Şimdi ben o konuyla ilgili tabii şöyle söyleyeyim. Bizim Gelir İdaresi Başkanlığı'nın tabii temelde bir hedefi var.
Evet.
Gönüllüyüm, mükellef odaklı hizmet anlayışı yönünü. Biliyorsunuz siz de malumunuz kamu harcamalarının bugün en büyük kaynağı, en önemli kaynağı vergi gelirleri.
Evet. Evet.
Bu vergi gelirlerinin de toplanmasında bütün çabalarımız, gayretlerimize rağmen belli bir hedefe kadar yaklaşamadık. Tabii bunun ekonomik krizler nedeniyle şeyi var. Bu harçlarla ilgili olan sıkıntı da daha önce de biz bugünlere yaşayacağımızı tahmin ediyorduk. Ben kendim özellikle Muhtarlar Birliği Başkanı, belli başlı, belli zaten hangi köylerin olduğu belli.
Evet. 7 köyümüz var. Evet.
O köylerin muhtarlarını çağırarak özellikle 6111 sayılı yasadan faydalanmaları gerekti. Çünkü bu harçların normal 6183 sayılı kanun 48. maddesine göre taksitlendirmesinin mümkün olmadığını, yasal olarak mümkün değil taksitlendirilmesi. Daha sonra bu tip e-hacizlerle karşılaşabileceklerini uyardık.
Evet.
Ama dışarıdan bazılarının işte ödemeyin, nasıl olsa siz bu mahkemeleri kazanacaksınız talepleriyle olumsuz bir şey yaratıldı.
Evet.
Hatta biz dedik ki biz eğer siz mahkemeleri kazanırsanız biz mahkeme kararı bize tebliğ edildikten sonra en kısa sürede bu paralarınızı geri iade ederiz. Size en azından bir yapılandırma sürecinde bir 18 taksit bir şey geldi. Bu kesinleşmiş bir borç artık. Bundan dönüşü yok diye.
Evet.
Ve bu gerçekten de önemli bir rakam tutuyor. Ben daha öncesinden bir şey yaptım. 700-800 kişi var. Ortalama 2'şer milyar civarında bir rakam.
Evet.
Şimdi geliniyor. Mesela emekli maaşlarına haciz konulmasında kesinlikle mağdur etmiyoruz. Emekli maaşlarına haciz konulamadığı için eğer banka hesabının emekli maaş hesabı olduğu bildirilirse hemen kaldırıyoruz. Ama diğer konularda yasal olarak yapabileceğimiz hiçbir şey yok.
Bak bunu yalnız şöyle tabii kanun çay için.
Çay içeriz değil mi?
Kanundan mutlaka sizin elinizi bağlıyorum da bu konuyla ilgili biz çalışma başlattık ve bayağı
Ben çay istiyorum. Heh.
da mesafe aldık. Fakat burada köylerimizin Duyarlı ve vicdanlı olduklarını ben inanıyorum. Şimdi köylülerimiz devlete karşı dava açmak istemiyorlar.
Evet.
Halbuki çok da çok haklı oldukları bir konuda.
Ama işte başkanım bu bizim dışımızda gelişen bir olay.
Yani
Şimdi biz şunu yapamayız. İşte 2 milyar 3 milyar borç olmuş dedim. Biz bunları daha öncesinde uğraştık. Şu anda bizim elimizi kolumuzu bağlayan şey şu. İşte sabah da geldi bir vatandaşımız. Dedim ki benim sana yapabileceğim en fazla kolaylık işte 700-800 milyon gecikme zammı olmuş. Hadi aslında alayım gecikme zammını 5-6 taksit ödeyebileceğim 100-170-70 şekilde yapabilelim dedik.
evet.
Ha, şu anda o tabi süreç belli bir süreçti. Daha önceki yasal olarak Bakanlığın Gelir İdaresi Başkanlığı'nın talimatları doğrultusunda 6111 sayılı yasadan faydalanmayan mükelleflerin tamamını e-haciz uygulayın diye. Ve bunların bizim belli bir günlük kapak şeyimiz var, kotamız var. 25 mükellefe e-haciz uygulama kotası.
Evet.
Bunları uygulamadığımız zaman da bakanlık bize hesap soruyor. Sen bu kotayı neden kullanmadın diyor.
Evet.
Sen de diyor borçlu mükellef yok mu? Ama tabii böyle bir şeyden karşılaştıracağımız biz daha önceden uyardık. Bizim şu andaki şeyimiz, biz e-haciz uygulamadan önce bütün mükelleflerimizi telefonla ulaşmaya çalışıyoruz.
Evet.
İşte buna Muhasebeciler Odası temsilcimiz Muhammed Bey de şahittir. Kendilerine ulaşamazsak telefonla mali müşavirlerine ulaşıyoruz. Mutlaka gelsinler, bir görüşme yapalım.
Evet.
Taksitlendirme kapsamındaysa 48. madde kapsamında taksitlendirme yapalım. Eğer taksitlendirme kapsamında değilse bize bir taahhütte bulunsun. Banka yönünden olumsuzluklarla karşılaşmasın diye mutlaka ve mutlaka ulaşmaya çalışıyoruz.
Anladım. Şimdi bizim bu torba yasaya girmesini beklediğimiz bir hazırlanmış taslak var. O girerse zaten davaların hepsi otomatikman düşmüş olacak.
Bizim gönlümüz önünde onun da kazanmaları, sonuçlanması. Biz çünkü bir vatandaş olarak vatandaşı hedef olarak almak şeyinde değiliz. Ama yani nasıl ki
Anladım, anladım. Burada bir ara karar çıkmış duyduğuma göre vatandaşın söylediği.
evet.
Yani bu harç paralarının alınmayacağı yönünde.
Geçen gün birisi geldi bana o konuda. Ben şunu söyledim. Harçların tahsiliyle ilgili bize mahkemeler talimat veriyor. Yani yasal gereği mahkemeler gönderiyor.
Evet.
Bu kararı mahkemeye götür, ibraz et. İade edilmesine yönelik bir yazı getirebilirseniz biz hemen banka hesap numaranı bildir, biz 3 gün içerisinde işleminizi bitirelim dedim.
Evet.
Henüz getiremedim. Yaklaşık bir ayda falan oldu.
Evet.
Ben böyle böyle davayı kazandım. Harç alınmasına gerek yoktur diye bir karar getirdi.
Evet.
Okudum ben kararı. Ama tabii o kararın detayı nedir?
Tamam.
Evveliyatı nedir?
İşte bunu biraz hızlandırsak yani
O konuda bilemem ben. Ha işte bizle ilgili değil başkanım.
mahkeme bildirecek.
Mahkemeye ibraz edecek o kararı.
Evet.
Diyecek ki ben Yargıtay'dan kazandım.
Vatandaş kendisi yapacak bunu.
Tabii.
Evet, kendisi.
Mahkemeden bize Şu harç tahsil müzekeresiyle gönderilmiş olan harcın adı geçene iadesi dediği zaman biz onu zaten en kısa sürede iade ederiz.
Evet.
Yani onu ediyoruz ama başkasına örnek teşkil ediyor mu?
Bizde bir haftayı bulmaz zaten. Nasıl? Hayır.
Başka bir yerde
Hayır. Bunların hepsi ferdi.
Hayır.
kişiye özel.
Kişiye özel bir şey. Tabii.
Şimdi örnek teşkil edip herkes de o konuda alabilse çok güzel.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Yani bu harçlarla ilgili olan konuda kesinlikle bizim muhataplıklarımız sadece tahsilat aşaması.
Ama
Tahsilat aşaması.
Şimdi tahsilat aşamasında da dediğim gibi bizde zaten toplam 5000 civarında falan borçlu mükellefimiz vardı, o 6111 civarında. Biz 4000'ine yakından dilekçe var.
Hı.
Zaten almıştık o zaman.
Evet.
Bunlardan sonraki süreçte de ve o süreçte süratli bir şekilde de biz aman bu yaralananların bir bankalarındaki hacizleri falan kaldıralım, bir rahatlasın ortam. Çünkü biz de biliyoruz bu işin bir sıkıntı yarattığını.
Evet.
Ve özellikle o konuda ben kendim de uğraşmaya çalıştım. Biliyorum işte Çaltı, Karakollar, Karamanköy gibi bu muhtarlar gelsinler bir görüşelim. Vatandaş yarın bir gün mağdur olur bu konuda. Çünkü bizim en büyük sıkıntımız orada dediğim gibi 48. madde kapsamında girmemiş olması. Şimdi girmiş olsa gene biz yardımcı olabileceğiz.
Evet.
Ama girmediği için yapabileceğimiz hiçbir şey yok onlarda.
Ve hacize atmak zorundayız diyorsun.
Hayır. Zaten şu anda eğer şeyse onları hep ikinci plana atmaya çalışıyoruz.
Ha, mümkünse.
Neden? 2011'den bu zamana kadar bir süreç yaşandı. Şimdi borçlarımız tekrar çoğaldı.
Evet.
Ama o zaman öyle bir şansımız yoktu bizim. Ve gerçekten de karşı bir kampanya yürütmüşlerdi o zaman.
Anladım. Evet.
Ya ödemeyin siz bunları. Halbuki de vatandaşa şu denilseydi, ya bir faydalan, en azından bir 4-5 ay kazanacaktı.
Ama
En azından mesela bir vatandaşımız geldi.
Yasal faizlerinden de belli bir silinmeler olacaktı o güne kadar tarih.
Tabii yani gecikme zamlarından silinme olan eli.
Ama şöyle bakın, evveliyatını belki biliyorsunuzdur, bilmiyorsunuzdur da. Şimdi burada vatandaş 1950 yılında, 60 yılında, 80'de bu yerleri edinmiş. Nasıl edinmiş? Ediniş noktası şu. Bir kere muhtar senediyle almış. İkinci, muhtar senediyle olmaz demiş. Özel idare 87'de mi 97'de, 87'de Öcalan'ın çıkardığı bir kanunla demiş ki bu mera vasfını yitirmiş, yerleşik alan içinde kalan yerleri tapularını verin demiş. O zaman da muhtar senediyle alınan yerler demiş ki bu senetler geçersiz vatandaş. Biz size gerçek tapu vereceğiz. Ve bunun içinde özel idare parselasyon yapıyor ve o kadar kaç metrekare ise o günkü bedelle vatandaş ikinci kez alıyor.
Yetmiyor. Şimdi kardeşim mera kaldırılmamış o gün için 87'de. 2006 yılında bir daha dava açılıyor veya 2003 yılında ne zaman açıldıysa.
En mağdur vatandaş.
Şimdi vatandaşlar üçüncü kez de yer parası talep ediliyor, isteniliyor.
Mağdur vatandaş. İşte sıkıntı şurada. Burada hani tahliyesini isteyip davayı da kaybedince vatandaş harç ödenmesi gerekiyor.
Evet.
Evet.
Şimdi sıkıntı burada, dediğim gibi bu rakamlar gerçekten de yüksek rakamlar biliyorsunuz. Yani 2 milyardan aşağı olanı hemen hemen yok gibi.
Evet. 30 milyar olan var ya.
Ama şimdi bu rakamlar yerin kendi rakamı mı yani?
3 milyar, 5 milyar olanlar var.
Şimdi o parayı ödeyince onun tapu verilmiyor ki yine de, değil mi?
Değil. O da hayır, terk
Tabii o
Evet.
edecek. Yeri öderse terk edecek.
Tabii tabii yani.
Ha.
hem yeri kaybedecek, hem yeri kaybediyor, hem yeri kaybediyor, hem de üstüne üstlük bir de harç ödüyor bu sefer.
Peki bu ödenen para ne parası oluyor?
Harç ödüyor. Harç ödüyor bir de davalar şöyle görülmüş. Adam o zaman aldığında mera. Mera nedir? Topraktır veya tarladır veya arsadır. Adam üzerine 3 katlı bina yapmış. Ben yapmışım tek katlı. Cavit abi yapmış 5 katlı diyelim. 3 katlı binanın bedeli kaç lira? Atıyorum 50'şerden 150 lira. Tek katlı binanın değeri kaç lira? 50 lira. Bu gibi rakamlarla şey çıkmış. Ya binayı adam devlet yapmadı ki. Bina yoktu ki zaten orada.
Evet, evet, evet.
Adam yaptı, kendi alın teriyle yaptı binayı.
Evet.
150 bin lira.
Devlet kendi malı gibi gidip binayı satmaya kalkıyor.
Ha, evet.
Yani biz o zaman mesela ulaşabildiklerimizden birkaç vatandaşımız geldi. Ben onlara izah ettim. Dedim ki bakın 18 taksit yapılacak. Bu 18 taksit. İlk taksit 2 ay sonra başlayacak. Yaklaşık sizce bu dava ne zaman sonuçlanır? 6 ay 8 ay içerisinde dedim. O zaman 8 aydan fazla sürmez.
Evet.
3 taksit ödeyeceksiniz en fazla bundan dedim. Ki o zamana kadar da yargı süreci bir netleşir dedik işte.
Ama işte vatandaş da burada hakikaten şu var. Biz o gün Veysel kardeşimiz avukat, onu yönlendirdik birkaç kişi. Dedik ki siz davanızda haklısınız. Siz devletten alın terinizle yer almışsınız.
Evet.
Ve bunun karşılığında bugün tapularınız iptal olmuş. Bunu o günkü valiye, o günkü tapu müdürlüğüne, o günkü işlemleri yapan elemanlara, devlete yani sonuçta karşı dava açın mutlaka kazanırsınız dedik. Tabi Veysel'in yanına gönderince Veysel tabi bugün avukatlar ücret kaç lira? 3 lira. 3 lira bedel tahsil edince o ilçe başkanıyla şey anlaşmış da paylaşıyorlar gibi.
Avukat anlaşmışlar yani.
Bir tane vatandaşa dava açtıramadım karşı dava. Açsalar halbuki kazanacaklar. Ama vatandaşımız da böyle duyarlı. Yani devlete dava açmam ben diyor.
Şundan da olabilir belki de. Şimdi zaten belli bir para ödenecek. Ama hani iptalden dolayı. Bir de diyor olup olmayacağı da belli değil. Bir de avukat parası yok şu. İşte oraya masraf, buraya masraf et.
Ya kolay değil.
Bundan da korkabiliyor yani insanlar.
Yani
Bundan korkuyor ya.
Yani şimdi evet, zaten zarar içerisinde.
vatandaşın durumu
Bir 1 milyar orada harcarsan diyor. Ya da 300, 500 neyse artık.
Ama buraya ödeyeceği 20 milyar para diyelim. O hiç gelmeyecek geriye.
Evet. Tabii. Evet.
Öbür gün gelme durum var. Açmadı.
Orada işte o anda cebine çıkana bakıyor altına daha çok.
400 kusur tane tapunun bir tanesi dava açmadan karşı.
Açmadan evet.
Açsaydı kazanırlardı. Çünkü adamlar hakikaten bir...
Ve o da bir emsal olurdu.
Evet.
Herkes bu sefer dava açar kazanır.
Evet, evet.